Merhabalar, bugün e, Hong Kong'daki sokak olaylarını değerlendireceğiz. Hong Kong'da yaklaşık iki gündür e, şiddet olayları yaşanıyor sokaklarda. E, hükümet karşıtı, özerk yönetim karşıtı göstericiler polisle çatışıyorlar. Hatta e, bazı hükümet binalarını bile kuşattılar. Tabii ki polisin de orada sert müdahalesi oluyor. Yaralanan göstericiler var, yaralanan polisler var. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Yani sokaklar Hong Kong'da bir hayli karışık. O bölgede tansiyon dorukta diyebiliyoruz. Peki Hong Kong neden karıştı? Amerika'nın Hong Kong'daki bu karışıklıkla ilgili bir e, parmağı, bir rolü var mı yok mu? Ona bakacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Hong Kong'daki gösterilerin sebebi e, çıkarılmaya hazırlanan bir yasa. O yasa tasarısında deniliyor ki e, Hong Kong'da e, yaşayan zanlıların ya da sorgulanan zanlıların e, Çin'e iade edilmesi gündemde. Hong Kong e, özerk bir yönetim ama Çin'e bağlı. Çinli muhaliflerin de birçoğu e, daha güvenli olduğundan dolayı ve en yakın bölge olduğundan dolayı Hong Kong'da e, yaşamayı tercih ediyorlardı. Hong Kong'da bulunmayı tercih ediyorlardı. Şimdi eğer bu yasa çıkarıldığında Hong Kong'daki Çinli muhaliflerin Çin'e iadesi gündeme gelmiş olacak. Bu durumda tabii ki e, tepkileri beraberinde getirdi. Sokaklarda gösteriler başladı. Çinli muhalifleri Çin'e iade ettirmeyelim diye e, sokaklarda gösteriler yaşandı. Öncelikle şunu söyleyelim. Hong Kong bin dokuz yüz doksan yediye kadar İngiltere'nin kontrolünde olan bir bölgeydi. bin dokuz yüz doksan yediden itibaren de özerk bir yönetim oldu ve Çin'e bağlandı. iki bin on dört yılında hatırlayacaksınız belki Şemsiye Devrimi adı verilen sokak olayları yaşanmıştı Hong Kong'da. Çünkü Hong Kong'daki muhalifler e, özerk yönetimin e, özerk yönetimdeki isimlerin bir kısmının Çin tarafından belirleniyor olmasına karşı çıkıyorlardı ve bağımsızlık istiyorlardı. Tam bağımsızlık istiyorlardı. Bu nedenle iki bin on dörtte sokak olayları patlak vermişti. Günlerce devam etmişti. İnsanlar ellerine şemsiyeler alarak sokaklara dökülmüşlerdi ve şemsiyeler o protestoların simgesi olmuştu. O sürece de şemsiye devrimi adı verilmişti. Bugün şemsiye ortada yok ama sokaklar yine karışık. Polis müdahalesi, polisle çatışan göstericiler Hong Kong'da e, tansiyonun dorukta olduğunu gösteriyor. Peki e, tam bu süreçte neler oluyor? Çin, Hong Kong, Amerika üçgeninde. Oraya odaklanmakta fayda var. Zira Amerika Başkanı Donald Trump geçtiğimiz e, Haziran ayından itibaren Çin'e karşı daha, daha ziyade Çin'e hedef alan bir ticaret savaşı başlatmıştı. Avrupa'da hedef almıştı tabii ki bu ticaret savaşlarında. Çin'e yönelik o e, saldırgan tutumu e, Trump'ın devam ediyor. Bu ay sonunda Japonya'da G yirmi zirvesi var. Çin Devlet Başkanı o zirveye gelsin ve benimle görüşsün diyor Amerika Başkanı Trump. Yani Trump Çin'e hem ek vergilerle e, yaptırımlar uyguluyor. Bir taraftan da Oturalım, anlaşalım diyor. Ama bunu yaparken e, o tehditlerinden de geri adım atmıyor. Yani hem ben tehdit edeyim, hem benim dediğim olsun, hem de görüşüp masaya oturup uzlaşalım diyor. Tabii ki Çin buna yanaşmıyor. Trump yine son olarak e, bu geçtiğimiz hafta sonunda e, Çin'e ek vergiler getireceği yönünde yeni bir tehdit savurmuştu. Çin Devlet Başkanı G yirmiye katılacak ve benimle görüşecek demişti. Aksi takdirde üç yüz milyar dolarlık ek vergiler getirmekten bahsetmişti Amerika Başkanı Trump. İşte Trump'ın o tehdidine Çin'den herhangi bir yanıt gelmedi. Hemen arkasından da Hong Kong'daki bu sokak olayları başladı. Çin karşıtı Hong Kong'da bir e, sokakta şiddet e, ayaklanma olaylarına şahit oluyoruz. E, şimdi iki bin on dörtteki e, yine Çin karşıtı Hong Kong'daki sokak olaylarında açıkça bilinen bir şey vardı. O da Amerika'nın Hong Kong'a e, Çin karşıtı bir şekilde müdahale ettiği e, durumuydu. Amerika Dışişleri Bakanlığı'na bağlı önemli S T K'lar. Bunlar ne yapıyorlar? Özellikle iki tanesi var ki e, Amerika'nın e, dostu olmayan diye tabir edilen ülkelerdeki muhalifleri destekleyen önemli S T K'lar var. Bunlardan iki tanesi iki bin on dörtte Hong Kong'da e, sokak olaylarında baş aktör olarak ortaya çıkmış, deşifre olmuşlardı. Ne yapmışlardı onlar? Çin karşıtı muhalifleri desteklemişler, organize etmişler, finanse etmişlerdi ve o gösterilerin devamlılığını sağlamışlardı. Şimdi bugün yine Hong Kong'da Trump'ın o tehditlerinin ardından sokaklar bir anda karıştı ve o göstericilerin yine Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na yakın olan Amerikalı e, sivil toplum örgütleri tarafından finanse edildiği iddiaları bir kez daha gündeme geldi. Buradan şunu anlıyoruz ki Amerika bugün Venezuela'da istemediği yönetimi bir başka kişiyi devlet başkanı ilan ederek değiştirmeye kalkıyor ve Venezuela'daki Maduro, yani seçilmiş iktidar karşıtlarını da bir şekilde organize ediyor. Venezuela'daki muhalifleri destekliyor, onlara arka çıkıyor ve finanse ediyor. Aynı şeyi Bolivya'da yapıyor. Bolivya'da Evo Morales yönetimine karşı bir ayaklanma süreci devam ediyor bugünlerde. Yine Amerika'nın Güney Amerika'da tıpkı Venezuela'da yapmak istediği bir şeyi Bolivya'da da yapmak istiyor Amerika. Orada da yönetimi değiştirmek istiyor. Çünkü az ülke kaldı artık. Brezilya, Arjantin, Kolombiya, bunları Amerika dizayn etti. Şimdi sıra Venezuela ile Bolivya'ya geldi. Venezuela'da bir e, hamle yaptı. O hamlenin sonucunu bekliyor. Tam olarak bir sonuç alamadı. Bolivya'da da yine e, Morales'e karşı yeni bir hamle peşinde koşuyor. Çin'e yönelikse, Çin'de tabii yönetimi değiştirme gibi bir e, Amerika'nın öyle bir e, tasarrufu o yok, e, öyle bir gücü de yok. Ama ne yapıyor? E, Çin'i tehditlerle, maddi yaptırımlarla e, yola getirmeye çalışıyor. Bu olmayınca e, Çin'e bağlı Hong Kong'da Çin karşıtı eylemleri e, dizayn ederek ya da organize ederek, destekleyerek dediğini yaptırmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri.